Bakanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun. Buyurun efendim. Bakanım hoş geldiniz. Ahmet Özdemir, Kahramanmaraş Milletvekili. Başkanım Sayın Cihat Sezal, Kahramanmaraş.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Büyükşehir Belediye.
İmza yapacağız ama e, birkaç bir şey söylemek isterim. Maraş'a çok uzun yıllar sonra, yaklaşık bir e, kaç diyelim, çocukluk e, yaşımdan sonra bir otuz yedi sene neredeyse sonra geldim ve hakikaten çok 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 tabii ki doğal olarak değişmiş. Böyle bir sürpriz oldu bu kadar uzun yıllar sonra ziyaret etmiş olmak. Ee, Maraş malum yedi güzel adamın memleketi. Türk Edebiyatı'nın ve Türk düşünce dünyasının aslında çok önemli isimlerin yetiştiği çok mümbit bir toprak. Anadolu irfanı dediğimiz ya da işte o bizim e, öz kültürümüz dediğimiz bütün boyutlarıyla, edebiyatıyla, sanatıyla ve diğer boyutlarıyla, yaşama biçimiyle e, adeta bir usare halinde bulunduğu bir yerdir Maraş. Ve hala özelliklerini koruyan, korumaya devam eden, kısmen değişiklikler olsa da zaman içerisinde korumaya devam eden bir şehir. Ee, biz de çok uzak sayılmayız, hemşehri sayılırız Maraş'ta malum. Burada olmaktan gerçekten mutluyum arkadaşlar. Sayın Valim, Sayın Vekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Belediye Başkanımız affedersiniz ve bütün diğer Hazirun İl Başkanımız. Hepsine çok çok teşekkürler ediyorum. Bugün inşallah biraz hızlandırılmış ama güzel bir program icra edeceğiz burada. Ben de bu vesileyle bu defteri imzalamaktan hakikaten heyecan duyuyorum. Ee, ya Allah, Bismillah diyorum. Buyurun.